Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün küçük bir kaza geçirmiş Esma. Hatta bugün değil de geçen biz Botanik Park'a gittiğimizde orada kuzenlerle oynarken düşmüştü.
Hı hı.
Ayağını yaralamıştı.
Evet.
Bugün de okulda teneffüste yanlışlıkla arkadaşları itmişler sanırım.
Hı hı.
Düşünce de bir daha o ayağın üzerine düşmüş, o dizinin üzerine düşmüş. Yaranın üstünde daha da kötü hani soyulmuş yarası. Daha da kötü yara olmuş ayağı.
Kabuk bağlarken gelişmemiş.
Evet, tam kabuk bağlarken iyice soyulup daha da derinleşmiş yarası.
Hı hı.
Şimdi biz bunu oksijenli su ile temizleyip ilaç süreceğiz.
Evet, bunlarla.
Evet, oksijenli suyla temizleyip o ilaca süreceğiz.
Hı.
Ki mikrop kapmasın. Bir de hızlı bir şekilde kabuk bağlayıp iyileşsin diye. Değil mi Esma?
Evet.
Ama tabii ki de sen de daha dikkatli olman gerekiyor.
Hı hı.
Yarın şimdi külotlu çorabını giymezsin sen eteğin altına.
Zaten yarın eşofman günümüz.
Evet, bugün düşünce de arkadaşlar dizi kanayınca külotlu çorabına yapışmış yarası ve ben işteydim, beni arıyor nasıl çıkarabilirim çıkaramıyorum diye.
Evet.
Yapışmıştı iyice. Islatıp mı çıkardın? Nasıl yaptın?
Islattım bayağı bir soğuk suda beklettim. Ayağım orada bayağı dondu.
Soğuk su değil de ılık suyla ıslatsaydın kızım daha kolay olurdu.
Ha. Ama çıkmadı yine de.
Böyle ne oldu, çektin yoldun mu? Ne yaptın bu sefer?
Evet.
İşte. Yarın giyme.
Tamam.
Tamam mı? Kilotlu çorabını daha iyi kabuk bağlamadan, iyileşmeden, kurumadan yaranı giyme.
Tamam.
Yarın zaten sizin eşofman gününüz değil mi okulda?
Evet.
Tamam, eşofmanını giyersin daha rahat olur. Hem yapışmaz da. Tamam mı kızım?
Hı hı. Tamam.
Şimdi oksijenli suyla bir temizleyip ilacını sürelim.
Evet.
Şortunu giyip gelseydin aslında daha iyi olurdu. Ya da onunla mı kalsın? Hem zaten kirlenmiş bak buraları.
Ha, evet.
Sen bir tane şort giy gel istersen.
Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra yaranı temizleyelim. Hadi bakalım.
Ya bu arada ben akşam yatarken eşofman giyiyorum ya.
Hmm.
Üstüm açıldığında falan üşümeyeyim.
Evet, evet, evet.
Gece ben biraz agresif yatıyorum da. O yüzden.
Sen dün mavi şeyine giymiştin kızım.
Evet.
Sweatshirt'ünü de giymiştin. Ben sabah seni okula uyandırdım. Bir baktım, aa Esma neler giymiş öyle üstüne. Gece üşüdün herhalde.
İşte eşofmanı giydiğimde yapışmaz.
Yok. Yok, sen şimdilik sen şortunu giy.
Tamam.
Şimdilik biz onu bir temizleyelim.
Hı hı.
Akşama kadar biraz olsa da kurur yaran.
Ha, tamam.
Eşortmana yapışmaz diye düşünüyorum ama dikkat ederiz yani, bir bakarız akşam. Tamam, sen hadi eşortmanı giy gel de temizleyelim yaranı.
Tamam. Tamam.
Evde pamuk yok muydu Esma'cığım?
Yoktu, tek o kulak çubuğundan vardı. Ah.
Çok acıdığı zaman söyle, ben üflerim.
Tamam. Ana o niye beyazladı? Ay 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 ay.
Bu mikropları öldürüyor şu an kızım.
Ay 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 ay.
Acıyor mu?
Çok acıyor.
O mikropları öldürüyor şu an paşam.
Bir yandan çekip bir yandan böyle konuşmak çok zor.
Aslında pamuk vardı da bu pamuğu niye bulamadık biz?
Bilmem. O ne yani?
Sargı bezi.
Ha. Ayağıma mı saracağız?
Yok, ayağını bağlamayacağım. Yapışır diye korkuyorum.
Hı. Ay, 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 evet.
Yanıyor mu ayağın? Şimdi mikropları öldürsün.
Ay ay ay.
Tamam.
Evet.
Kolay kabuk bağlasın diye kızım.
Hı hı.
Bu ilacı anneanne hep bize sürerdi biz küçüklüğümüzde.
Şu.
Ay, elimi de boyadım.
Hı. Neyse bir şey olmaz. Parmağında mikrop varsa o gitmiş olur.
Evet. Üfleyeceğim ama bak biraz yanacak, tamam mı? Üfleyeceğim.
Ay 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 ay. Ay.
Yanıyor mu?
Çok.
Tamam. Biraz yanacak biliyorum ama bu mikropları öldürüyor kızım, hem de kolay kabuk bağlamasını sağlıyor yarana. Yani fazla sulanmıyor.
Ay ay.
Tamam. Tamam mı anne? Evet arkadaşlar, ben yarayı temizlerken Esma çekti, tuttu telefonu videoyu da. Oy kuzum. Hem ağlamış hem de çekmiş. Ama ben üfledim ya kızım acımasın diye.
Yine acıdı.
Ama çabuk iyileşsin diye yaptık kuzum. Esma'cığım, eğer çok acıyorsa biraz otur istersen kızım.
Hı hı.
Gezme, tamam mı? Biraz otur, yara biraz acısı dinsin, öyle kalkarsın. Şu an yanıyor mu yine?
Ya.
Yanıyor mu? Üfleyeyim biraz daha. Sen kendin de üfleyebilirsin yarana. Yanıyorsa.
Yalnız bu rengi niye değişti?
Kırmızı.
Ha?
Bize küçükken düşerdik hani ellerimiz falan ayaklarımız böyle dizlerimiz soyulurdu ya. Anneannen de öyle hani temizlerdi onu.
Ondan sonra da bu ilacı hemen sürerdi. Çok kolay iyileşiyor ondan sonra. Kabuk bağlıyor hemen. Çok kolay iyileşiyor. Bir böyle kırmızı renk var ilaç, bir de yeşil renk var.
Kabuk.
Yeşil renk ona zilonka derler.
Hı.
O da öyle çok, o da çok yakar. Hani yaranın üstüne sürdüğün zaman çok yanıyordu. Ama bir de baktık iyileşmiş, kabuk bağlamış. Kendi kendine iyileşiyordu.
Eğer bu kabuk bağladıktan sonra bir daha düşersem isyan edeceğim.
Ama düşmeyeceksin işte, dikkat edeceksin kendine kızım.
Hı.
Kendine dikkat edeceksin. Oo, senin gözyaşlarına ne diyeyim ben? Sil bakayım, çenenin altında gözünün yaşı var. <laughs> Arkadaşlar size dikkat edin. Sakın düşmeyin bakın. Ondan sonra Esma gibi böyle.
Benim gibi.
Aynen canınız yanar.
Maalesef.
Evet.
Uy.
İnşallah yarın bir bakmışsın ki ayağında yaranın izi bile yok Esma.
İnşallah.
<laughs> Hadi arkadaşlara bay bay diyelim mi?
Evet.
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben de işten daha yeni geldim.
Hı hı.
Şu an saat yeni derken 8 gibi gelmiştim ama şu an hemen hemen 8.30.
Aa.
Karnıma çok aç, yemek yiyeceğim.
Evet.
Esma da isterse bana eşlik eder. Gerçi Esma ablasıyla yemişti ama.
Ha. Ama belki de bu ucundan yiyebilirim.
Tamam, olur. Beraber yeriz o zaman.
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı videolarımızı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.